Merhaba. Bugünkü videonun konusu kötü olaylar genellikle bir arada gelir. Kötü olaylar genellikle bir arada gelir deyimi, bir olumsuz durum meydana geldiğinde bunun ardından başka olumsuz durumların da peş peşe gelme eğiliminde olduğunu ifade eder. Bu deyim genellikle kötü şansın veya talihsizliklerin bir arada geldiği durumları tanımlamak için kullanılır. Bir sorun ortaya çıkmasının ardından başka sorunların da aynı anda meydana gelmesi insanları moral olarak zorlayabilir. Örneğin bir kişi işten çıkarıldığında aynı zamanda sağlık sorunlarıyla da karşılaşabilir. İşten çıkarılma stres ve kaygıyı artırırken sağlık sorunları da kişinin günlük yaşamını zorlaştırır. Bu durumda kötü olaylar genellikle bir anda gelir gerçeği kişinin yaşadığı zorlukları daha da derinleştirir. Bir başka örnek, bir ailenin bütçesi zorlandığında beklenmedik harcamaların da ortaya çıkması sıkça görülen bir durumdur. Örneğin,